Merhaba sevgili İbrahim abi. Direnişimizin olanca sıcaklığıyla kucaklıyorum. Nasılsın? Bugün türkülerimiz için yaptığımız ölüm orucunun sen 230. günündesin, ben 228. gününde. 35 yıllık onurlu tarihimizi yüklenip yürüdüğümüz ekmek, adalet ve özgürlük yolunda İdillerden aldığımız meşaleyi taşıyoruz. Moralli ve güçlü olmamak mümkün mü? Sana zorla müdahale tehdidinde bulunan acizler 1000 yıllık halk sanatından, bu köklü çınardan korkuyorlar. Acizlere öfkem bir kat daha arttı ve direnişimizin ne kadar haklı sebeplere dayandığını bir kez daha gördüm. Sevgili İbrahim abi, yoldaşlar her daim yanı başımızda. Ayaklarım şiştiği için yürümekte zorlanıyorum ama kendimi iyi hissettiğimde dışarı çıkıyorum. Mahallenin sokaklarını geziyorum. Ben de ziyaretlere gidiyorum yani. Annem de burada. Evlatları için bugün de meydana çıkacak. Kuvvetle muhtemel yine gözaltına alacaklar. Selamlarını şimdiden iletmiş olayım.
Her gün ziyaretler oluyor. Dostlarla kucaklaşmak istiyorum ancak bırak kucaklaşmayı, dokunamıyorum dahi. Hapishanelerde kalem kağıtla kucaklaşmaya alıştık. Şimdi bu 20 dakikalık sohbetlerde sözlerimizle ve gözlerimizle kucaklaşmayı öğrendik. 7'den 70'e her yerden her kesimden insanlar geliyor. Halkın verdiği değeri görüyorum. Sevgisini, kaygısını ve öfkesini o bakışlarında görüyorum. Ve halkım için değer diyorsun. Değer. Hapishanedeyken sürgün olduğumuzda ringin penceresinden kısa zamanlara çok şey sığdırmanın ustalarıyız demişti bir yoldaş. İşte o 20 dakikalık kısa sohbetlerde biz neden direniyoruz ve bu kararı alırken nereden güç alıyoruz? Nazımlardan, Viktor Jara'lardan direnişimizin tarihsel nedenlerini anlatıyorum. Sanatçılar her seferinde cevap veren oluyorlar. Hep benzer yollarla, benzer süreçlerle. Mesela dönüyorum diğerlerine de baktım. Acaba hani aralarında açlık grevi yapan var mı veya ne kadar süre yapmışlar, nasıl yapmışlar? Merak ettim gerçekten. Öyle ya da böyle hep hayatlarının bir köşesinde olmuş mesela. Veya diyelim ki direnmek, bir direnişe öncülük etmek, veya diyelim ki açlık grevi, hapishaneler vesaire, bunlar hep olmuş. O yüzden bize neden diyenler bizim pratiğimizi dünya devrimci sanatçılık geleneğinin dışında ele almasınlar. Sevgili İbrahim abim, kemik ağrıları ve sinir ucu iltihabı geceleri uyutmuyor. An itibariyle kendimi iyi hissetmişken kısaca yazmak istedim sana. Mektup eline ulaşmayabilir. Keza zalimler mektuplarımızdan, bir yoldaş selamımızdan dahi korkuyorlar. Ha, unutmadan, bugün arkadaşlar pencereden sürpriz yaptılar.
Gök ve duvarları demirden dökseniz, özgürlük ellerimizde engel çaresiz. O duvar duvarınız, o duvar duvarınız, o duvar duvarınız vız gelir bize vız. O duvar duvarınız, o duvar duvarınız, o duvar duvarınız vız gelir bize vız.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim. Özgürlük Tutkusu şarkısıyla geldiler. Siz de hapishanenin hücre kapılarından hep birlikte direnişimiz için söyler misiniz? 14 Şubat'ta mahkemem var. Olur da tahliye olursam kucaklaşacağız. Şimdilik hoşça kal. Selam ve sevgilerimle Helin.